Da da da, uh, uh, down, down.
Sihir aslında içinde. Hop. Al.
Ney ney ne oluyor?
İlk. Acaba önceden tanıştık mı? İkimizin de unuttuğu bir düşte.
Flash attı.
Ne harika olurdu değil mi?
Güzel. Bu da çok güzel. Ne oldu, ne yapıyor?
Görme beni, görme beni, görme beni, görme beni.
Ne yaptığını bilmiyor kanka, sorun o işte. E açıp adamın üstüne dalıyor. Dibinden Q atıyor. Geri çıkıyor.
Sekiyorum, şakıyorum, seki şaka veriyorum. Gözlerinde kabus var.
Solo'yu bir daha deneyeyim.
Bakın şu yeşerene. Ah, Kök beyciğim, beni düşürüyordunuz. Ay, işte böyle derinlere doğru. Nasıl bir gerçek gördün öyle? Hmm, uyku saati. Düşler bizi biz bilmeden büyütür. Ah, zaten hiç korkacak bir şey yoktu.
Aha, Evelynn gidemedi. Ulti atacak muhtemelen. Yok mu lan? Ultisi de yok. Güzel güzel. Attığı flash mükemmeldi.
Her insanda bir parıltı var. Ya! Amanın! Hı? Sessiz şeyler çok güçlüdür. O yüzden fısıldıyorum ya.
Bu kadar işte. Ama yani neyse, bir şey demeyeceğim.
Ay!
Başta Guinsoo almış.
Çok fazla savruluyor.
Ne?
Guinsoo almış.
Bir.
Kok çok rahat alır şu an size.
Normalde de çok rahat alıyor Lulu varken.
Al! Gözlerini kapatmazsan açamazsın ki. Ay ay!
Nerede bu adam? Oğlum adam ta nerede yardım istiyorsun ya?
Şıllak! Yaşa benimle. Her şeyle yüzleşirim ama göz göze gelmem. Huu! Ne zaman dalımı tutsam parmaklarımla ağacı görüyorum. Uyku saati. Bir toynak lay lay, iki toynak lay lay lay.
Güzel.
Uyan, uyan. Tuhaflığımdan dört nala kaçacağım.
Sikim alamadık mı cidden?
Ne?
Kulenin bir şeyini alamamışız. <laughs> Dibinde kalmış. Topladım ya biraz. üç oldu.
Kıvrımlı bir akıl ihtimallere sarmaşı. Başından beri parıldıyormuşum. Kimse bana söylemedi ama. İnsanlar uyanınca çok şeyi unutuyor. Hop. Ha! Ha! Kapı kullanmayı öğrenene kadar ormanda kalacağım.
Mardin neydi lan? Mardin duvarından at. Neydi lan?
Gelin damından.
Neyin?
Murat gelin damından.
Ha. Mardin nereden çıktı ama? Murat Gil'in damından atlayamadım.
Gözlerini kapatmazsan açamazsın ki.
Kar güzel lan, aferin Yavuz, toparladın ha.
Çıkmasa geri, çıkmasa birazcık benimle oynasa ya, birazcık ya. Bu adamdan çok bir şey istemiyorum. Adam E Q yapıyor, çıkıyor gidiyor sonra. Tek başıma kalıyorum ortada.
Çünkü skill'i kalmıyor diye çıkıyor. Ama tanklayacağı yerde biliyorum.
Olsun kanka, beni tanklasın yani, önümde dursun.
Yapmazlar kanka onlar bunlar burada.
Çok sarılırsan gelirler.
Sanki adamın anasını siktim ya.
Kankam ona flash mı atılır?
Düşler bitmez.
Allah aşkına <laughs> gözünü seveyim.
Düşü görenler gitse de. Esnemek kolaycası gülümsemedir.
Zed sikiyor oğlum, ne alaka amına koyayım. Çıktı itemlerden.
Aha alev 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 alev.
Alev, ormancı öldü.
Tamam koş aleve koş. Biraz da X P'sini çaldım. Hakkını helal etsin artık.
Gündüz düşleri, gece düşleri, öğlen düşleri, akşam düşleri. Huu! Aman!
Siktir git, bana niye vuruyor amına koyayım?
Ne?
Ejder bana vuruyor amına.
Düş. Yeşermeye hazır mısın?
Orada Blitzcrank'ın Q'sunun sesini duydum.
Hiçbir şey yalnızlık kadar ağlamaz.
Minyon çekti, sıkıntı yok.
<laughs> Üf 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 üf.
üç vurdu bana full candan.
Evelynn geldi Yavuz. Evelynn geldi Yavuz. Bak şurada.
Acaba gece olunca utandığım için mi kızarır, yoksa bana mı öyle geliyor?
Amcık. Biraz dayanın geliyorum. Gel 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 gel.
Al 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 al.
Öldü ki.
Heh. Gel yarak buraya.
Bu benim kabusum mu, yoksa senin mi?
Aa, B'ye gitmiş.
Ben bir tehdit var mı diye bakayım. Beş defa bakmak fazla değil ki. Merhaba insan. Güle güle düşler.
<laughs> Zed Akshan'ı kesmiş, doksan gold vermiş.
Neşeniz büyücü tohumları ekecek.
<laughs>
Parladığını biliyordum.
Korona, midye, sahil kime güvenecek, annen hain.
Bu Eluda çok çabuk fightlanıyor ya.
Ay!
Au! Ay çiçeği! Düşler bizi biz bilmeden büyütür.
Bak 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 bak.
Çiçeği görmeden toprağı sulama.
Bak bak bak.
Tamam mı? Ne zaman dalını tutsam parmaklarımla ağacı görüyorum.
Kanka. Görmedim vallahi. Allah var.
Artık sonsuza kadar saklanırım. Yanımda güvendesin düş. Sessiz, yürüme sırası düşlere geldi. Kıvrımlı bir akıl ihtimallere sarmaşık. Yaşayacak, sevinecek çok şey var.
Hmm, tutmadı.
Vurdu. Sen de dalıma tutun düş.
Adam hiçbir şey yapmıyor. Durduğu yerde.
İyi uykular, daha iyi düşler. Da. Uykuculuk kalpsizlikten iyidir.
Ah, düş iyi misin? Işığın çok sönük. İnsanlar uyanınca çok şeyi unutuyor.
Güzel. Ejder'e geliyorum.
Bu ne şimdi amına koyayım ya? Bu ne şimdi amına koyayım? Ejder gitti bu arada.
Ben geliyorum, alamazlar onu. Başla başla.
Kog'Maw çok vuruyor kanka yani. Lulu Kog'Maw bir şey yapmıyor da Lulu çok vuruyor.
Normal kanka onun öyle vurması.
Dur lan.
Bu da ejderi.
Geri çekek mi?
Çekelim gel çekelim. Kog'Maw'ı çıkartacağız direkt.
Düşmanın doğdu.
Çıkartamıyoruz. Çok güzel.
Çünkü niye takımı var adamın?
Çok güzel. Ve Kog'Maw şu an sağlam gold aldı benden.
beş yüz.
yedi bin K gold aldı. Bir sonraki ejder de daha. Ölmez ki. Öldü.
on beş seviye kanka nasıl ölmez?
Öldü.
Amına koyayım on üç seviye on seviye.
Gerçi tahsilleri almış, görmedim onu.
Kendime güvenimin tekrar yeşermesini bekleyeceğim.
<clears throat> Şuradan bir şöyle
Her insanda bir parıltı var.
bunu düzeltelim, unutuyoruz her seferinde. Oğlum biz şu an acayip üstünüz aslında onlardan ya.
Ağaç ananın o kadar çok çiçeği vardı ki.
Ama fight aramayın artık.
Bir gece onunla tanışırsın umarım düş.
Bak botu botu itin mesela, ne bileyim. Niye fight fight arıyoruz?
Seninle konuşmayı seviyorum düş.
Ya siktir git buraya da koymazsın amına koyayım ya. Buralar hep dolu, hep mantar dolu, hep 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 hep.
Oğlum.
İnsanlar peşte.
Şaka mı bu ya? Bu ne oğlum?
Sikip gibi oynuyor amına koyayım.
Adamda inanılmaz bir özgüven patlaması var şu an. on bire üç oynuyor.
Normal değil mi kanka? Arkasında Lulu var.
Bizim Zed'in
Zed onu çıkaramaz ki.
benim ormanımı da bir temizlemese güzel olacak da.
Rüyaya uyan, uykuya kalk. Düşler çok
Domin, Domin, Dominik almanız lazım.
Cana bak, üç bin dört yüz canı ne oğlum?
Dominik almanız lazım.
bazen yalpalıyorlar.
Buz ateşi almış, ne alaka?
Beni bir baloncuk gibi havaya kaldırıyorlar.
Dominik al canım.
Ya ne yapıyorsun orada sen? Ne yapıyorsun?
Uyku saati. Tuhaflığından dört nala kaçacak. O, o ben miydim? Kapı kullanmayı öğrenene kadar ormanda.
Karşı taraf çok C T'liyor beni. İnan.
Ya! Yüzeyin altında yatanları ancak yatınca görürüm.
Hiçbir yere gidemeyeceksin. Bu nereden geldi ya?
Gerçek olunca öyle güzel ki.
Zed'i al.
Sessiz olduğumda çok şey duyuyorum.
Kyle mı alsın ben mi alayım?
Neyi?
Totem şey mavi.
Ha, Kayla alsın.
Kırmızı.
Şu
Satıyorsunuz.
uyku saati. İnsanlar düşlere
Ben bunların anasını sikeceğim ama.
Kayle'a bak, biçiyor amına kodumun karakteri.
Öyle kanka bitti abi bak ha, bana oynuyorlar. Hadi gel. Onun flash'ı yok. Bak bunun flash'ı yok. Anasını siktiklerim sizi. Siktirin gidin hadi şimdi.
alev arıyor.
Lulu benim üzerime sıçra atıp E tutuştur Q yaptı. Böyle göt gibi öldü. Kerisini de korumadı.
Tamam gel Baron'a gel.
Pantolon giymiyorum. Aa, aa, demek insan kabusu böyle bir şey.
Sorun değil, gelin. Benim on yedi level falan olmam lazım şu an. Ormanımı aldığınız için olamadım.
Düş. Bıraktıkların hep geride.
E, çoğul konuşma sikerim belanı ha.
İnsanlar kaybolur tabii.
Tavuk mu sikiyorsun lan sen?
Amına koyayım paramparça oldu.
Efendim anne. Şu an değil. Birazdan gelirim.
Ama daha fazla gelmez.
Tamam.
Ee,
Hadi bay bay. Annem öyle bir zamanda aradı ki.
Gündüz düşleri, gece düşleri, öğlen düşleri, akşam.
önüme geçin artık Kaan, nereye gidiyorsun?
Farm farm farmı farmı alacaksın. Bizi değil.
Ne farmı?
Farmın arkasında geçeceksin.
Farmın arkasındayım zaten. Vurmuyor ki farmı.
Hayır, farma vuruyor. Farma kuleye iniye.
Niye vurmadı?
Nasıl vurmadım? Öndeki farmlar düştü ya ultiye. Sen büyük farmın yanına çıktın bu sefer.
İnsanlar unutuyor.
Büyük farm almadı, sen aldın tankı.
Bütün hasarı ben aldım oğlum. Farmı falan vurmadı.
Farma vuruyor. Baronlu farmlar. <laughs>
İşte böyle tatlım. Kendine gelecek.
Birader ben de totem değişeceğim. Böyle olmuyor ya. Bu sike yaramıyor. Tek tek dalma artık. Dalma tek tek.
Kayle geldi. beşte beş. <laughs> Dedim Kayle mı Kog mu? on altı level olmuş bir Kayle'dan uzak duracaksın koçum. Kaçacaksın.
Sence beni hatırlayacaklar mı Düş? Uyandıklarında kendilerini hatırlıyorlar mı?
Bitmez, satarsınız oyunu.
Hayır toplar ki o dedim manyak mısın?
Teemo varken biraz zordu.
Konuşmayı seviyorum Düş.
elli beş saniye. Çok uzun ya.
Al!
Amanın.
Evelynn ölümü değil.
Şu. Ruhum yeşeriyor. Uyku saati. Hiçbir şey yalnızlık kadar ağlamaz.
Sen nereden geldin İbne?
Bırakın lan beni ibneler.
Düşler bizi biz bilmeden büyütür.
Herkes Kaan ormanda amına koyayım.
Ya bu- Daha yeni yeni alıyorum ha şunları. Kurduğumu ne zamandır almıyorum. Sana öyle diyeyim.
Kimse görmedi, kimse görmedi.
Evelynn burada. Bir adamı tutamıyorlar ya.
Hayır satıyor ki şu an ya.
Sat sat hiçbirini almayacağım ama. Ne yapıyorsunuz hacı orada siz?
Ya siktir git ya.
Kanka Allah çarpsın şuradan şuraya vurdu bak. Yemin ederim sana.
Ne?
Şuradan şuraya vurdu.
O ne yer? Orospu çocuğu beleş kastı ya.
Rüyaya uyan, uykuya kalk. İnsanlar ağaçlar ayakta durur diye biliyor ama aslında havaya uzanıyorlar.
Şimdi benim bu çocuğu sersemletmem lazım.
Çıtırtılar da horlamaları.
Çok fazla savruluyor. Hadi düşlerde kendimizi bulalım.
Kog'Maw gelirse uzaktan var ya mahveder bizi.
Kalıyoruz mu?
Ha yok, Kog'Maw yok, tamam güzel.
Aşağıda aşağıda.
Horlamaların üstünde dans edelim.
Cidden bu baronla nasıl böyle boş bırak... Ananı.
Karmaşık. Alev arındırır.
Görüşürüz canım. G G.
Salaklar ya, inanılmaz.
Tek yapmaları gereken şey Kog'Maw'u korumaktı. Hiçbir şey değil var ya.